Bismillahirrahmanirrahim. Akide ilimlerin imamıdır. Bir Müslüman için akide tabiri caizse vücuttaki baş gibidir. Vücuttaki baş nasıl olmaz ise insan ölürse, aynı şekilde bir Müslümanın akidesi düzgün olmaz ise dini bakımdan ölümü gerçekleşmiş olur, Allah muhafaza. Peki akide nedir dediğimiz zaman sözlük anlamı itibariyle akide akt kökünden gelmektedir. Akt, sağlam ve yerli yerinde yapmak, işini sağlama almak, sıkıcana bağlamak, birbirine kenetlemek, birbiriyle kaynaştırmak gibi manalara gelen bir kelimemiz. Yine akidenin içerisine yakin yani kesin bilgi ve cezm, kesin karar da girmektedir. Akt çözmenin zıttıdır. Yemin etmek ve nikah kıymak anlamlarındaki yemin akdi ve nikah akdi de bu tabirlerden gelmektedir. Yine akide için kendisinde şüpheye bırakmayacak kesin hüküm dememiz de doğrudur. Dini anlamda akide ise amellerin dışında kalan ve itikatle ilgili konuları ele alan bir ilim olaraktan karşımıza çıkıyor. Örneğin Allah Subhanahu ve Teala'nın varlığına iman etmek, onun birliğine iman etmek, onun göndermiş olduğu peygamberlerine ve peygamberleriyle bildirmiş olduğu itikadi bilgilere de inanmak, bunların hepsi şüphe götürmeyen şeylerdir bizler için ve bir Müslüman kesinlikle şüphesiz olaraktan yakini bir şekilde bunlara itikad etmesi, inanması gerekir. Bunların hepsi akide ile ilgili olan şeyleri içerisinde barındırır. Akidenin çoğuluna akaid diyoruz. Bir Müslüman tüm şüphelerden kendisini uzaklaştırarak İslam dininin akidevi hükümlerine kesin olaraktan, yakin olaraktan iman etmesi üzerine farz-ı ayındır. Yani zaruridir. Müslüman İslam akidesini onaylayacak, akidesini tasih edecek, düzenleyecek, sağlama alacak, Kur'an ve sünnetten deliller ile akidesine sıkı sıkıya tutunacak, kenetlenecek, akaid konularını birbiriyle de bir bütün olaraktan kaynaştıracak Allah'ın izniyle. Böyle olursa Müslümanın akidesi sahih olur.
Böyle olmaz ise Allah muhafaza hak itikadın dışında, sahih itikadın dışında batıl olan, fasit olan itikatlara sahip olabilir ki bu şekilde olursa da itikatı Allah katında makbul değildir. Kendisine Müslüman dese de Müslüman akaidine, akidesine sahip olmadığından dolayı Allah muhafaza başka bir inancın sahibi olabilir. Kendisine Müslüman der fakat Allah katında Müslüman olmayabilir. Çok dikkat edilmesi gereken bir konudur. Ne hazindir ki bugün kendisine Müslüman diyen insanların bu kavramlardan uzak olduğunu söyleyebiliriz. Yani insanlara soralım, akaid nedir, akide nedir? İnsanların birçoğu buna düzgün cevap veremeyeceklerdir. Her şeyi önemseyen insanlar oturup televizyonda, bilgisayarında, internette birçok lüzumsuz şeye bakan insanlar bir Müslümanın akidesi nasıl olur bunu araştırmıyorlar. Araştırmayınca da karşımıza maalesef akideleri batıla karışmış, fasit olmuş, İslam akidesinden uzaklaşmış insanlarla karşı karşıya kalıyoruz. Allah Azze ve Celle inşallah cehaletlerini bu insanların gidersin ve inşallah hakka dönsünler. Yine terimsel olaraktan da akideye baktığımız zaman Müslüman kişinin yanında kalbiyle tasdik ettiklerinin hiçbir şüpheye mahal olmadan kesin bir inanç ile olmasına akide diyoruz. Bundan dolayıdır ki kesinlik derecesine ulaşmayan bilgilere akide denmez. Bir insan şüphe etmeyeceği konularda şüphe ediyor ise onun o konuda akidesi vardır denilemez. Örneğin az önce de dedik, Allah'ın varlığı ve birliği noktasında bir insan şüphedeyse onun akidesi yoktur. Hatta o İslam'a göre küfür içerisindedir, kafirdir. Çünkü küfrün çeşitlerinden bir tanesi de şek küfrüdür, şüphe küfrüdür. Kişi bazı meselelerde asla ve asla şüphe edemez. Allah'ın varlığı ve birliği böyle konulardandır. Bazı meseleler vardır ki akidevi konularla alakalıdır fakat ihtilaf edilmiştir. Ondaki ihtilafı düşünmek buradaki şüphe küfrün içerisine dahil değildir. Ama Müslüman akidesini sağlama alacak, akidesini Kur'an ve sünnet nasları ile belirleyecek ve kendisine bir aidiyet oluşturacak. Diyecek ki örneğin ben Müslümanım elhamdülillah ve ehli sünnetim. Ehli sünnetin inanç esaslarını, akide esaslarını da ne yapacak? Öğrenecek, bunlara itikad edecek.
İslam akidesine ehl-i sünnet vel cemaat tarafından başka isimler de verilmiştir. Bunlara baktığımız zaman tevhid, sünnet, usul-i din, fıkh-ı ekber, şeriat, iman gibi isimler olduğunu görebilmekteyiz. Yine konuyla ilgili olarak söylenecek çok söz var. Biz şimdilik bu kadarla iktifa edelim. Allah subhanahu ve teala bizlere razı olmuş olduğu sahih akideyi öğrenmeyi nasip eylesin inşallah ve o akide üzere canlarımızı alsın. Allahümme amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.